Günaydın herkese. 11 Temmuz 2024 sabahında yine sizlerle birlikte olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Öncelikle hepimize güzel bir gün diliyorum. Bugün özellikle makro tarafta önemli veriler bizleri bekliyor olacak. Dün özellikle piyasalarda stabil bir görünüm hakim olsa da bugün hareketliliğin olacağı bir gün yaşayacağız. Ve akabinde önemli gelişmelerle birlikte tabii ki de olmazsa olmaz teknik kısmı geçiyor olacağız. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle piyasa geneline baktığımızda marketin genel durumuna majör destek olan 51.000 ve 52.000 doların üzerinde tutunan bir Bitcoin karşımızda ve dünden bu yana da stabil ilerlediğini ve 57.585 dolar seviyesinde fiyatlandığını söyleyebiliriz. Ethereum tarafına baktığımızda da benzer görünüm hakim olup bunu takip eden diğer altcoin'lerde ise ufak da olsa desteklerden gelen yükselişler söz konusu olup karma bir tablo bizleri karşılamakta. Diğer taraftan bir başka veri olan Fear and Greed metriğine baktığımızda burada da gördüğümüz gibi 40 seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Burada aslında yatırımcının endişelenip biraz daha korku tarafına geçtiğini ve risk iştahını azaltmaya yönelik bir piyasa duygusuna sahip olduğunu da söylememiz mümkün olacak ve her zaman olduğu gibi altcoin'ler tarafında öne çıkanlara baktığımızda Layer 1 projelerini görebiliyoruz. STX tarafında %8,7 oranında bir yükseliş gerçekleşmiş. Ondo tarafına baktığımızda öne çıkanlar arasında RWA projelerinin olduğunu görüyoruz. Ve diğer taraftan ise geri planda, arka planda kalanlarda AVAX, NODE, FED'in, ENS'nin biraz daha arka planda ve negatif ayrıştığını görebilmekteyiz. Ve her zaman olduğu gibi biraz da akışın ne yöne doğru aktığını görmek açısından net inflow veri akışına geldiğimizde ise USDT, Bitcoin Cash, Ondo'dan Apex, Ethereum, BNB, TRX Ton'a doğru aktığını ve buradan da yoğunluklu olarak sol tarafına geçtiğini söylememiz mümkün olacak son 24 saatlik zaman diliminde. Bir de long short oranlarına bakacak olursak son 24 saatlikteki verilerimizde burada shortların longlardan bir tık daha önde olduğunu görebiliyoruz son 24 saatlik veri akışında. Evet ve her zaman olduğu gibi bugün özellikle bizleri ne gibi güncel gelişmeler bekliyor? Biraz da onlara değinmek istiyorum. Evet, bugün 11 Temmuz 2024 ve 11 Temmuz 2024 tarihinde bugün gözler saat 15.30'da enflasyon verisinde olacak. Özellikle bugün gelecek olan enflasyon verisi rakamları aslında biliyoruz ki Ağustos ayında açıklanmayacak. Fed'in Eylül ve Aralık aylarında faiz oranlarını düşürme kararını güçlendirecek mi? Bunu aslında bu veriyle birlikte en azından güçlendirecek mi, güçlendirmeyecek mi sorularına biraz daha olsa yanıt bulmaya çalışacağız. Ve diğer taraftan ABD çekirdek enflasyon verisi geliyor olacak. Altcoin'ler tarafında önemli gelişmelere geçecek olursak bugün Tezos'un 2024 etkinliği var. TezDev etkinliği oluşacak. Optimism tarafında bir güncelleme gerçekleşecek. TIA tarafında ise Modular Submit 3.0 etkinliği başlayacak. Dedikten sonra biraz da öne çıkan haberlerimizden bazılarına değinmek istiyorum. Evet, Solana tarafı fiyatı için rally bekleniyor başlıklı içeriğimize bakacak olursak Solana ETF'i SEC hedefinde. Solana fiyatı token etrafındaki hype'ın artmasıyla birlikte büyüme gösterebilir diye bazı analistler tarafından ifade edildi. Bunun nedeni ise VanEck'in Chicago Board Options Exchange ile ilk spot ETF'i dosyalanmış olması ve VanEck'in ardından bunu geçen hafta zaten dile getirmiştik. 21 Shares'te bir spot ETF başvurusu yapılmıştı. Ancak bu başvuruların onayı ise Mart 2025 ortasına kadar yanıt vermesi gereken Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nda SEC tarafından gelecek. Teknik tarafa baktığımızda bazı analistler tarafından neler deniyor bir ona bakalım. 142 dolar seviyesinde işlem gören Solana tarafında 6. kez test ettiği 126 dolardan toparlanıyor. Şimdi sıradaki engel ise 150 doların üzerinde çıkması ve bunu bir destek seviyesine dönüştürmesi. Bu durum kritik direnç seviyesi olan 156 doları destek haline getirerek daha fazla yükselişe olanak tanıyacaktır. Bunu takiben de son zamanlarda yaşadığı tüm kayıpları telafi edebilecektir diye bazı analistler tarafından ifade edilmekte. Tabii bir de bunun aslında biz teknik görünümü yayının sonlarına doğru tekrardan konuşuyor olacağız, irdeliyor olacağız. Diğer haber başlığımıza geçecek olursak diğer başlığımız ise Bitcoin ETF'lerindeki hareketlilik satış baskısını telafi ediyor mu? Yatırımcılar son 3 işlem gününde Bitcoin ETF'lerine akın etti. Ancak bu Almanya'nın Bitcoin satış çılgınlığını dengelemek için yeterli olmadı. Arkham Intelligence'a göre 5 Temmuz'dan bu yana ise Alman hükümetinin cüzdanı Bitcoin varlıklarını 850 milyon dolardan fazla azalttı ve yüz milyonlarca Bitcoin merkezi borsalara ve piyasa yapıcılara ait cüzdanlara gönderildi. Arkham'dan alınan on-chain verileri ise Alman hükümeti 19 Haziran'da Bitcoin satmaya başladığını ve Temmuz ayının başında çabalarını arttırdığını da gösteriyor. Tabii bu olumsuz haberlerin yanında peki özellikle bugün özellikle gelecek olan makro taraftaki verilerle birlikte teknik görünümdeki olası hareketlere bakmaya çalışalım. Dilerseniz hemen bu teknik görünümde Bitcoin'le başlayalım. Evet, Bitcoin'de daha önce vurguladığımız gibi yükseliş trendinden sonra düşen tepe fiyatlarına karşılık düşen dip fiyatlarının oluştuğunu söylemiştik. Burada aslında yaklaşık 71.000 seviyesinden düşen tepe fiyatlarıyla birlikte dip fiyatını baz aldığımızda düşen kanal içerisinde fiyatın hareket ettiğini ve buradaki yukarıya doğru en önemli kritik bölgenin 60 ve 62 bandı olduğunu söylemiştik. Bu bölgenin kırılması ile birlikte tekrardan 66 bandına doğru bir yükseliş hareketi gelebilir. Tabii bugünkü gelecek olan verilerle birlikte hem piyasanın hareketlenmesiyle beraber bu direnci kırabilmesi durumunda tekrardan yukarı doğru bir yükseliş hareketi gözlemleyebiliriz. Aksi takdirde her zaman olumsuz senaryoyu düşüneceğimiz gibi de 60 ve 62 bandının altına kalmasıyla beraber de tekrardan dip seviyesi oluşturabilir. Bu sefer de yine 52 seviyeleri, 53 seviyeleri önemli hale gelecektir. Dedikten sonra şu anki yapıya baktığımızda direnci altında fiyatlanan destek bölgesinden biraz da olsa uzakta olan bir Bitcoin karşımızda. Evet, Ethereum tarafına bakacak olursak Ethereum'da da benzer görünüm hakim. Burada da gördüğümüz gibi yükseliş trendinden sonra düşen bir kanal içerisinde fiyatın hareket ettiğini görebiliyoruz. Yine bir dip bulduğunu ve buradaki en önemli majördeki daha önceki yayınlarda da söylediğimiz gibi 2850 ve 2969. Bu bölgenin üzerinde fiyatlanmaya devam ettiği sürece pozitif görünüm devam edecektir Ethereum tarafında da. Tabi buradaki kritik önemli direnç bölgesi de 3300 ve 3400 bölgesi olacaktır. Tabi dediğimiz gibi ve vurguladığımız gibi bugünkü gelecek olan verilerle birlikte eğer olumlu bir sinyal olması durumunda burada yükselişi tetikleyen ve direnci zorlayan bir Ethereum'la karşı karşıya kalabiliriz. Bunu da göz ardı etmemiz gerektiğini söyledikten sonra biraz da STX tarafına geçmek istiyorum. STX bir Bitcoin çözümleme blockchain olan STX tarafına baktığımızda burada da gördüğümüz gibi yükseliş trendinden sonra düşen kanal içerisinde burada da fiyat hareket etmekte.
Burada dip yapmış olduğu ve yükselişi daha önce başlatan en önemli destek bölgesinin 1.25 ve 1.31 olduğunu görüyoruz. Ve buradan iki kere tepki alıp yükselişini gerçekleştirmiş ve yaklaşık hemen hemen ne kadarlık bir yükseliş gerçekleşmiş? %200 civarında bir yükseliş hareketi gelmiş. Daha sonra dip seviyesi oluşturarak düşen tepe ve düşen dip fiyatları oluşturarak düşen kanal içerisinde fiyat hareket etmiş ve tekrardan aynı bölgeden alıcılar toplayarak dirence doğru bir hareket söz konusu. Burada en önemli direnç alanı 1.908 bölgesi olacaktır. Hem buradaki düşen trende denk gelen hem de direnç bölgesi, yani satıcılı bölgeye denk gelen alan. Bu bölgenin üzerinde kapanış yapması durumunda da ilk önce bizi karşılayacak 2.46-2.65 bölge aralığı. Buranın da aşılmasıyla birlikte 3.44 bölgelerine kadar bir yükseliş hareketi gözlemleyebiliriz. O zaman da yaklaşık hemen hemen %40 ve bir %40 daha oluşarak %86'lık bir yükseliş hareketi görebilmemiz kuvvetle muhtemel olabilir. Ama burada direnç bölgesinden tekrardan tepki gelmesiyle birlikte tekrardan yeni bir dip oluşumuna gidebilir. Bunu da yatırımcıların göz ardı etmemesi gerektiğini belirttikten sonra haberler kısmında sol için yapılan bazı analistlerin yapmış olduğu teknik görünümleri bir de biz bakalım. Teknik görünüm tarafında nasıl ilerlemiş? Evet, sol tarafında teknik görünüme baktığımızda buradaki yükseliş trendinden sonra buradaki bir direnci zorlayarak yükselişin tekrardan yükseliş dalgasının geldiğini, yani birinci dalganın gelip tekrardan burada konsolide olup yatayda hareket edip tekrardan birikimi toplayıp alıcıların tekrardan yukarıya doğru 211 direncini zorlayan bir Solana geçmiş fiyat hareketlerini de görebiliyoruz. Burada da düşen tepe fiyatlarının yukarıya doğru kırılımı ki 157 bandı olacak bu band. 157 bandı üzerinde eğer destek haline çevirebilirse bu bölgeyi yukarı doğru 200'lü seviyelere doğru bir yükseliş hareketi görebiliriz. Tabi burada ayrıca yükseliş trendinden sonra bir de çanak oluşumuna gidip 200 direncini kırarsa buradaki yükseklik kadar bir yükseliş hareketi, bir impulsif hareketi daha görebilmemiz kuvvetle muhtemel olabilir. Burada korunması gereken alıcılar tarafından en önemli seviye 118 ve 122 bandı olacaktır. Destek altında kapanışlarla beraber buradaki olasılığın da hem gerçekleşmeyeceği gibi hem de trendin değişebileceğinden bahsetmemiz mümkün olacaktır dedikten sonra Bitcoin başta olmak üzere Ethereum, STX ve Solana'nın da teknik görünümünü bitirdikten sonra Yavaş yavaş yayını sonlandırmaya çalışacağım. Sizler de her zaman olduğu gibi yayını takip etmeyi, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız çok mutlu edersiniz. Yarın aynı saatlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.